Merhaba arkadaşlar. Bugün Premiere Pro ve Photoshop kullanırken çok sık faydalandığım birkaç siteden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Crop Circle. Google'a Crop Circle yazmanız yeterli. Şöyle karşınıza çıkıyor. İlk siteye gidiyoruz. Bu site fotoğraflarımızı bir daire içerisinde kırpmamızı sağlar. Bunu Photoshop'la da yapabiliriz ama çok pratik olduğu için ben genelde bu siteyi kullanıyorum. Şöyle bir görselimizi alalım. Aktardıktan sonra şuradan konumlandırmasını ve boyutunu ayarlayabiliriz. Veya buradan yeni bir boyut paneli çizebiliriz. Şöyle boyutlandırdıktan sonra şuraya tıklamanız yeterli. Saniyeler içerisinde bilgisayarınızın hızına göre tabi burada fotoğrafınızı gördüğünüz gibi gösteriyor bir daire içerisinde. Resmi indir dedikten sonra fotoğrafınızı daire içerisinde PNG olacak şekilde şöyle karşınıza getiriyor. Gördüğünüz gibi gayet pratik ve kullanışlı bir site. İkinci sitemiz ise Remove Background. Google'a Remove BG yazmanız yeterli. Çıkan ilk siteye gidiyoruz. Bu fotoğraflarımızı PNG arka plandan ayırmamızı sağlar. Bununla ilgili daha önce video hazırladım. Photoshop'ta bunu yapmanın birçok yöntemi var ama detaylı işlem yapmaktan ziyade size direkt şipşak bir PNG fotoğraf gerekiyorsa bence bu siteden çok sık faydalanabilirsiniz. Şöyle mesela şöyle karışık bir arka plan, örneğin şunu seçelim. Fotoğrafı yükledikten sonra çok kısa sürede saniyeler içerisinde fotoğrafımızı gördüğünüz gibi tüm detaylarıyla, tüm hatlarıyla arka plandan ayırdı. Çok başarılı bir site bence. Bunu da çok sık kullanabilirsiniz. Şuradan düşük kalitede ve yüksek kalitede iki farklı şekilde görüntümüzü, fotoğrafımızı kaydedebiliriz. Bir diğer site ise arkadaşlar Free Vector. Burada ücretsiz olarak birçok vektörden faydalanabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 4 milyon vektör içeriyor. Buradan indirdiğiniz bütün vektörlerin PNG olması çok büyük bir avantaj. Çünkü ekstradan indirdiğiniz ikonları PNG'ye dönüştürmeniz gibi bir sorun olmuyor. Google'da da bunu indirebilirsiniz ama hem seçenek hem de PNG olması açısından bence bu site birçok tasarımcı için bir veli nimet. Mesela biz bir kamera ikonu arayacağız. Burada tek yapmanız gereken ikonları ararken İngilizce olacak şekilde aramanız. Kamera ikonunu aradığımız zaman gördüğünüz gibi 51.000 küsür farklı kamera ikonları gösterdi. Burada tek dikkat etmeniz gereken şöyle altında touch işareti olanları, bunlar ücretli oluyor. Bunları indirdiğiniz zaman ücret ödemeniz gerekiyor. Bunların dışında geri kalanları, şöyle altı boş olanları istediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Örneğin biz bunu indireceğiz. Şöyle direkt PNG olarak indirin dediğiniz zaman ücretsiz indirin demeniz yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi kamera ikonu kaliteli ve PNG olarak karşımıza geldi. Tasarımcılar için bence çok önemli bir site. Herkesin öğrenmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir diğer site ise arkadaşlar Pexel. Pexel ben Özellikle stok görüntü ve fotoğraf ararken çok sık kullanıyorum. Burada indireceğiniz stok fotoğraf ve videolar ücretsiz ama isterseniz siz görüntü sahibine bağışta da bulunabilirsiniz. Ama zorunlu değil, size kalmış. Mesela bize bir karlı bir hava görüntüsü lazım. Şöyle snow yazmanız yeterli. Gördüğünüz gibi şöyle birbirinden farklı yaklaşık 37.000 fotoğraf ve 5000 video geldi. Bir fotoğraf lazım veya şöyle bir video indirelim. Videoya geliyoruz. Buradan indirme seçenekleri de var. Gördüğünüz gibi farklı kalitelerde indirme seçenekleri mevcut. Ücretsiz indir dediğiniz zaman direkt videoyu indirip kullanabilirsiniz. Beşinci site ise FreeBrush. FreeBrush özellikle farklı fırça, Photoshop'ta farklı fırça seçenekleri lazım olduğu zaman çok kullanıyorum. Bu fırça seçeneklerini biz tasarımlarda veya manipülasyonlarda çok sık kullanıyoruz. FreeBrush dediğimiz zaman şöyle bir site, gördüğünüz gibi nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama bunu direkt buradan istediğiniz birbirinden farklı şöyle 25.000 küsür fırça seçeneğiyle karşımıza geliyor. Buradan biz istediğimiz herhangi bir fırça seçeneğini indirebiliriz. Bunlar dediğim gibi manipülasyonlarda ve tasarımlarda çok işimize yarar. Örneğin biz bir ay şeklinde bir fırça indirmek istiyoruz. Şöyle yine İngilizce ay olacak şekilde moon aratıyoruz. Moon sadece ay şeklinde bize 786 tane fırça karşımıza geldi. Mesela şunu bir indirelim. İndirmek istediğiniz fırçaya tıklıyorsunuz ve buradan Free Download dediğiniz zaman fırçanızı indiriyor. İndirdiğiniz fırçalar şöyle zip dosyası olarak karşınıza geliyor. Biz bunu şöyle çıkartıyoruz. Çıkardıktan sonra şöyle bir eklenti olarak fırçamız buraya gelecek. Bunu kullanmak için Photoshop'un içine import etmemiz lazım. Programımız açıldı. Daha sonra import etmek için B harfine veya şuradan brush tool'u alıyoruz. Brush tool'u seçiyoruz. Şöyle şunu aşağı indiriyoruz pencereyi. Şurada gördüğünüz gibi bir ayarlar ikonu var. Tıklıyoruz ve buradan import brush yazıyor. İndirdiğiniz klasöre gidiyorsunuz. Ben masa üstüne indirdim. Şöyle bunu seçip programın içine aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya geldi. Buradan biz istediğimiz herhangi birini alıyoruz. Şöyle 15 farklı ay şeklinde fırça geldi karşımıza. İstediğimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden farklı ay modelleri geldi. Örneğin şunu seçelim. Daha sonra şöyle bir katman açalım şuraya. Buradan boyutu biraz büyük, hem açısı hem boyutu. Bunu değiştiriyoruz. Böyle çok küçük oldu. Evet, şöyle mesela bizim için yeterli. Da biraz daha küçültebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi ay şeklinde fırça geldi. Örneğin manipülasyon yaparken bize bir ay görüntüsü lazım ve böyle kolaylıkla kullanabiliriz. Bu ve benzeri birçok fırçayı da aynı şekilde bu siteden indirebiliriz. Tamamen ücretsiz. Sonuncu site ise Mixkit. Mixkit'i özellikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada stok video ve sesten ziyade video şablonları da bulabilirsiniz. Abone ol animasyonları, alt bantlar veya intro, outro YouTube videolarınız için kullanabileceğiniz birçok şablon var ve tamamen ücretsiz bir site. Hiçbir şekilde üyelik istemiyor. Böyle bir avantajı var. Üstelik indireceğiniz şablonları Premiere Pro, After Effects, Final Cut ve DaVinci Resolve'da da kullanabilirsiniz. Bu 4 programla da uyumlu olması özellikle büyük bir avantaj. Mesela şöyle sitemizin en altına geliyoruz. Buradan biz kendi YouTube kanalımız için bir şablon indireceğiz. Gördüğünüz gibi abone ol, intro veya outro birbirinden farklı şablonlar mevcut. Örneğin biz bir abone ol animasyonu şunu indireceğiz. Buna tıklayıp download free dediğiniz zaman animasyonu indiriyorsunuz. Bunu kullanabilmek için Windows paneli altından Essential Grafik'ten bunu programın içine aktarıyoruz. Daha önce aktardım ben şöyle artı ikonundan. Şöyle animasyonu alıp videonun üstüne sürüklüyoruz. Burada renginden tutun karakterine, yazı fontlarına her şeyi tamamen kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Buradan kendi kanal ismimizi giriyoruz. Şurada mesela abone sayısı yazıyor. Biz bunu silebiliriz veya bunu kendi abone sayımıza göre de değiştirebiliriz. Olmayabilir. Çok önemli değil. Şu yazı fontunu mesela ben beğenmedim. Biraz daha kalın bir font olsun. Mesela Türkçe karakter içermediği için farklı bir font deneyeceğim. Şu evet gayet iyi. Buradan boyutunu biraz küçültebiliriz. Şuradan mesela abone olundu. Bunu değiştirelim. Gördüğünüz gibi her şeyi kendi kanalımıza göre özelleştirebiliriz. Üstelik indiği zaman da bize arka planı boş bir şekilde transparan olarak indiği için ekstradan bunu transparan yapmak için de vakit harcamanıza gerek yok. Artı kendi ses efektleriyle iniyor. Gördüğünüz gibi mouse'un her dokunduğu yerde şablon içerisinde kendi ses efektleri mevcut. Şöyle beğeni, abone ol ve bildirimler açıldı şeklinde kendi ses efektleriyle birlikte de iniyor. Bugün böyle farklı bir video hazırlamak istedim. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza destek olabilmek adına abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.